Hey Mecnun, şey yapalım, sahile inelim böyle. Birer ben sana şey ısmarlayayım, çay ısmarlayayım. İsmail'im, İsmail'im, İsmail'im oluyor çok benim. İsmail'im kaba oldu ya, biraz daha şey mi yapsak? Dur bakalım. Birer kahve içelim mi şekerim? Şekerim olmaz, kendimi rezil ediyorum. Şekerim ne ki ya? Şekerim olmaz. Şekerim.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Şekerim. Şekerim. Şekerim çok düştü benim. Sahile gidip çay mı içsek bari?
Ne yapalım?
Şey... Aha. Anahtarım. Anahtarım nerede benim?
Nasıl? Kim nerede? Anahtar?
Nerede benim anahtarım nerede?
Ne yapacağım? Anahtarı şey yapmaya mı geldin buraya?
Anahtarımı vereceksin.
Ya anahtarını ben şey yapacağım. Onu bir toplayayım. Onu toplayacağım, bulacağım, sana vereceğim. O şekilde.
Aa, vereceksin, anahtarımı vereceksin, benim anahtarımı vereceksin.
Ha.
Duydun mu?
Ha.
Engelleyeceksin.
Ne yapacağım?
Sileceksin, meseleni sileceksin, duydun mu?
Kimden sileceğim?
Sileceksin beni, engelleyeceksin. Sileceksin onu meseleden. Şey ben de karıştırdım. Benim şey, sen bulunca ısmarlarsın anahtarı ısmarlayayım. Görüşürüz. Bana getir anahtarı, tamam mı?
Ha. Burada gaz kokusu falan mı var acaba? Bir gaz kaçağı falan mı var? Bunun kafası niye güzel oldu ki bu kadar? Gündüz gündüz. Bayağı.